Efendim?
Ne yapıyorsun kız?
İyiyim, sen ne yapıyorsun kız?
Vallahi ben de iyiyim ama bu Kerem gelmedi ya.
Evet.
Nerede acaba bunlar?
Hiç bilmiyorum. Galiba farklıdırlar.
Parkta mı?
Hala Arda'yı mutlu ediyordur.
Evet. Ya gerçekten hani bu Kerem seni seviyordu ya?
Acaba arasam mı bir kere mi ya?
Ya boşa be, yüz verme.
Tamam.
Aslı hani bu Arda seni seviyordu? Hani bu Kerem seni seviyordu?
Evet. Sanki bir şey olmuş onlara.
Ne olmuş olabilir ki?
Bir gariplik var yani ikisinde. Ya Arda bir garip ya da bir Kerem.
Neden, ne fark ettin ki?
Ya bize kötü davranıyorlar ya. Böyle.
Ne gibi Aslı?
Efendim?
Ne gibi farklar gördün?
Yani böyle bize, yani
Aslı sana bir şey sormak istiyorum.
Arda'yı benden daha çok seviyor. Ona daha pahalı bir şey vermiş, bana ucuz tablet alıyor.
Ben söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi ne aldın ona?
Ne?
iPhone 16 Ultra Pro Max almış ona.
Biliyorum.
Ya fiyatını da öğrenmek ister misin Aslı?
Evet. Gelin.
150 bin.
Ne?
150 bin.
Ne kadar çok pahalı bir para.
Tabii ki Aslı, senin şu an kullandığın telefon var ya, ondan tam 15 tane geliyor.
Ha.
Düşün, evet.
Ne?
Ya tam 15 tane geliyor, 15.
Yuh.
Gerçekten Kerem'i evden kovmakla çok güzel bir hareket yaptın Aslı.
Acaba Kerem Arda'dan benden daha çok mu seviyor?
Yani belli değil mi?
Galiba beni hiç sevmiyor, beni azıcık seviyor. Arda'yı da bu kadar seviyor.
Evet Aslı.
O zaman neden benimle evlendi o zaman? Çok saçma bir şey yaptı Kerem.
Bilmiyorum. Evet haklısın. Aslı.
Beni çok kızdırdı.
Aslı.
Efendim.
Sen zaten Arda'yı da sevmiyorsun değil mi?
Evet.
Ya ne kadar pis bir çocuktu be.
Evet ya dün akşam yemin ederim temizlikten öldüm öldüm.
Evet.
Her taraf kokuyor, ev kokuyor ya.
Gerçekten mi? Sen temizlik mi yaptın dün?
Evet, yoruldum.
Neler yaptın?
Yoruldum ya, hala gözlerim kapanıyor, uykum geliyor.
Oy, kıyamam sana, bir de oruçlu musun?
Evet. Zaten açım, hala beni kızdırıyor Arda.
Oy. Evet. Ay haklısın Aslı.
Çok beni sinir ediyor.
Hay bu Arda nereden girdi hayatınıza ya? Nereden?
Ya tamam boş ver, kahve içelim mi?
Ama daha iftara var Aslı. Senin kafa da gitti Aslı.
Anam oruçluyum ya daha sabah.
Evet Aslı, senin kafa da gitti, kafa da.
<laughs> Şu Arda yüzünden oldu kafam.
Aslı. Haklısın Aslı.
Efendim.
Bu Arda'nın annesi babası çıksın artık be.
Evet ya.
Hiç sevmiyorum onu da.
Evet.
Sanki onun da bir ailesi yok, bize geliyor.
Evet.
Ben yardım eder misin? Ben dilenciyim.
Ya sizin hayatınıza girdiğinden beri hep Kerem'le kavga ediyorsunuz ya.
Evet. Şu Arda geldi ondan.
Evet. Ama çok iyi yaptın arkadaşım, çok iyi yaptın onu kovmakla. İyi yaptın, iyi yaptın.
Evet.
Aslı.
İkisi de cezanı aldı. Yapmasaydı kovmayacaktım.
Aslı.
Ama artık Kerem benim istediğimi yapmadı. O Arda'yı götürmedi. Götürmedi. Ben de ne yapayım dedim. Onları evden kovayım dedim.
Sen kovdun ya. Şimdi gidip annesini babasını bulmaya çalışmıştır.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok komik.
Evet. Aslı.
Efendim.
Günaha girmedik değil mi ya? Sonuçta Ramazan ayındayız ama.
Yok be, Ramazan bayramında yok.
Yok Ramazan bayramı değil kız.
Ne?
Ramazan ayı, Ramazan.
He, onlar zaten Ramazan diyor.
Yani bu ay. Ah, kapı çalıyor Aslı, kapı çalıyor.
Ya yine o Kerem ya da Arda.
Aslı, Kerem gelmiş. Evet.
Abi Arda girmesin beni korkacak. Oo.
Aslı tamam git hadi git.
Aslı, Aslı ne yapıyorsun Aslı? Sana kötü haberlerim var Aslı.
Bu girmesin, kokuyor mu?
Ya dur Aslı dur, sana kötü
Aslı.
Gel.
haberlerim var dur. Gel Arda.
Ah, Kerem, Kerem.
Arda gel otur gel. Komiserim.
Yine ben geldim.
Komiserim siz zaten buraya çadır kurun.
Neden?
Çıkmıyoruz biz evde. Üye olmuşsunuz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Neyse komiserim.
Aynı onun gibi değil mi?
Abone de olun, like da atın ama bu komiseri sevmeyin.
Neden?
Arda. Aslı.
Arkadaşlar bir de videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aslı. Tamam Aslı unutmazlar, biliyorlar onlar yaparlar.
Bu tarz videoları unutmayın. Ne?
Aslı, Arda'nın annesi babası ölmüş, çok üzgün.
Ha.
Kerem!
Ağlıyor.
Kerem bu niye ağlıyor?
Komiserim annesi babası ölmüş, onu teslim edecektim ama ölüm haberini aldım.
Aman Allah'ım Aslı!
Gel Arda gel. Gel Arda gel otur gel. Gel. Ağlama. Tamam tamam.
Kerem Aslı da ağlıyor üzüntüden.
Aslı. Aslı sana ne oldu?
Üzüntüden ağlıyor.
Üzüldün mü? Aslı biliyorum sen çok iyi bir kalpli birisin Aslı.
Teyze ben sonra ağlarım.
Sen çok iyi kalpli birisin. Aslı artık Arda'ya biz bakacağız. Onu yalnızlık ayırmamamız lazım.
Kerem! Kerem!
Ne oldu komiserim?
Uyudu mu? Üstüne bir şey ört gel istersen.
Kim uyudu?
Arda uyudu. Ağlaya ağlaya uyumuş.
Arda uyudu. Hadi Arda uyu sen. Hadi uyu.
Ağlaya ağlaya uyumuş.
Uyu sen uyu. Uyu. Dur. Bari onu aldım. 16 Pro Max Note Ultra'yı yanına koyayım da ağlamasın. Al burada dursun tamam mı?
Aslı. Çok üzüldüm gerçekten.
Aslı onu aldım telefonu 16 Pro Max'i Note Ultra'yı oraya bıraktım.
Ha. Bana versene.
Ama Kerem! Kerem!
Onu da sipariş verdim Aslı.
Kerem!
Ne var komiserim?
Sen bize bunu öldüklerini söylememiştin ama.
Ama komiserim ben gittim ailesini bulmaya.
Nasıl öğrendin? Evet.
Ondan sonra polis karakoluna tekrar uğradım. Söyledim.
Evet.
Sesleri ben de gittim.
Evet. Hı hı.
Karakola sordum. Ailesinin adını babasının adını söyledi Arda.
Evet.
Sonra sistemden bakmış ölmüş annesi babası trafik kazasında.
Ne zaman olmuş bu Kerem?
Bir hafta önce olmuş komiserim. Şimdi bu çocuk nasıl burada bizde kalacak?
Ne?
O çok üzgün Aslı. Ona iyi bakmamız lazım. Senden ricam sen de bize bu konuda yardımcı ol.
Kerem Aslı çok üzüldü Kerem.
Biliyorum biliyorum.
Kerem bu hatam için çok özür dilerim. Bir daha hiç dalga geçmeyeceğim ikimizde de.
Önemli değil Aslı, ben senin iyi kalbini biliyorum. Senin bu koynundaki kolye gibi çok güzel kalbin var Aslı.
Ne alakası var Kerem?
Komiserim susun size bak. Bak acımız var bizim. Yapmayın siz de. Rica ediyorum yapmayın.
Sus be.
Komiserim gerçekten bakmayın ayıp ayıp ya. Siz de yapmıyor musunuz tek başınıza kaldığınız?
Ama sen Aslı bak sen duydun değil mi komiseri?
Yo.
Komiserim suçlu şu an komiser suçlu değil mi?
Evet.
Tamam neyse konumuza dönelim tamam.
Aslı nasıl yapacağız şimdi biz? Nasıl bakacağız bu çocuğa?
Ya çocuğun anne babası ölmüş.
Bu artık ağlayacak.
Çocuğun anne babası ölmüş.
Annesi babası ölmüş.
Hala Aslı'yı sevmeye uğraşıyorsun be.
Kerem, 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 Kerem Arda'ya biz beberon, yatak, oda vermedik, oyuncak vermedik.
Ben Aslı'yı zaten seviyorum. Susun bir komiserim. Evet onları almamız lazım.
Aslı beberon ne?
Beberon.
Ama o artık büyümüş biberon da içmez. Ona normal alırız artık zaten.
Kerem.
Dur bekle bekle.
Kerem. Kerem.
Aslı nereye gidiyorsun Aslı?
Arda, Arda.
Kerem beberon ne beberon?
Sen kaç yaşındasın? 1000 yaşındayım.
Ya bu çocuk daha okuma yazmayı bilmediği için bilmiyor.
Arda lütfen Arda bırak telefonu.
<laughs>
iPhone 16 Note Pro Max'ini buraya bırak. Ondan sonra uyu.
Arda, Aslı, Kerem bırakın hadi o uyuyor.
Senin dinlenmen lazım Aslı. Onun dinlenmesi lazım Aslı.
Kerem o bırakın o uyuyor, hadi gidelim diğer tarafa.
Gel, gel Aslı gel. Bizim konuşmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Ona göre bir yol hareket çizelim Aslı.
İşte beberon, yatak, oda, oyuncak.
Ben biliyorum. Ya Aslı beberon değil o, biberon biberon.
Aslı. Komiserim susun bir siz de.
Biberon, biberon.
Aslı, Aslı üzüntüsünden ne dediğini bilmiyor.
Ha pardon.
Aslı senin işi bırakman lazım Aslı. Ben tek çalışacağım. Aslı senin ona bakman lazım.
Ay saçmalama be.
Onun anne şefkatine ihtiyacı var.
Kerem.
Baba şefkatine ihtiyacı var. Ne var Allah ya? Ya bir susun ya.
Kerem. Ben biliyorum.
Çok konuşuyor ya.
Kerem ama ben nasıl yapayım çocuğu?
Çenesi düşmüş bu komiserim. Sen bakarsın Aslı ona yemek
Kerem ben bir fikir buldum.
Ya ulan çocuk 1000 yaşında.
verirsin.
Kerem.
Komiser ya bir yaşlı değil o daha bebek olduğu için bilmiyor kaç yaşında olduğunu Aslı sen de.
Kerem ben buldum, ben buldum.
Herkes yaşını bilir.
Niye?
Komiserim siz bir şey bulmayın, siz
İşte Aslı.
Ben
Aslı.
konuşmayın.
Aslı.
28 yaşındayım.
Ben de 29 yaşındayım.
Aslı. Aslı beni duyuyor musunuz? Allah sizi kahretmesin.
Duyuyoruz komiserim.
Ben Arda'ya ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız?
Onu yetimhaneye bırakalım.
Hayır Aslı.
Oradakiler baksın ona. Aslı'ya kıyamam ben.
Zorlama.
Aslı yorulmasın. Kerem!
Ne yetimhaneye? Ben niye Arda'yı bırakayım?
Ya Kerem ben mi bakacağım her gün? Sen de gel, boş ver işi ya.
Kim para getirecek eve? Kim kazanacak?
Boş ver parayı, elimizde mis gibi.
Tamam yemek yiyeceğiz. Su, elektrik, doğalgaz.
Eğer Aslı, Kerem,
Bunlar pahalı. Tüp.
Ulan sen de elektrik Parasını ödemedin mi?
Hayat Ödedim ödedim.
Aslı!
Baksana elektrikler açık. Ödemezsem açık olur muydu?
Aslı! Eğer Kerem bir gün bile emniyete gelmezse hemen maaşından keserim hemen.
Komiserim siz bir susun. Bir susun.
Tamam be.
Çeneniz düşmüş resmen. Çak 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 konuşuyorsunuz.
Ama sen yokken ben Aslı'ya baktım ben.
Sanki Aslı'ya yemek veririz. O kendi kendine bakıyor.
Yok kız yemek veremem.
Aslı.
İftar. Oruç var ya, oruç o yüzden.
Aslı bak ben de oruçluyum. Tamam mı? Hadi iftara da az kaldı. Arda'yı da sen uyandır. Yemeği hazırlayalım. Ondan sonra hareketine şeye bakarız, tamam mı Aslı?
Sen yeme hazırla.
Ne yapacağım? Aslı ben çalışıyorum. Senin yemeği hazırlaman lazım.
Ya sen yiyeceksin, sen babasın.
Tamam sen de ev kadınısın. Sen hazırlaman lazım.
Kerem!
Hayır ben rahatım.
Kerem! Aslı yorma Kerem!
Ben dün akşam bunun koktuğu yere odanın temizliği yerine saat daha 12 12 sonra 22'ye kadar çalıştım.
Nasıl ki? Ama o kokmuyordu ki.
Evet.
Yoruldum.
Ya Kerem senin burnunun.
Ama ne bebek o bebek. Artık temiz bakacağız ona.
Sen o çocuğu nereden buldun söyleyeyim mi? Tabii ki de çöpten buldun.
Ama
Yani pis olur.
artık onu temizliyoruz Aslı. Temizliyoruz onu.
Sen sanki bir şey dedin, banyo bile ettirmedin çocuğu, hala kokuyor.
Doğru haklı.
Ben temizlik yapacağım dün, bugün. Bugün akşam.
Abi bak bu kadınlar hep haklı çıkıyor ya. Hiç demiyoruz bize haklıyız ya. Çar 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 da konuşuyor. Aslı yeter artık sen de ya.
Ama Aslı haklı.
Yemek yapacağız diyorduk bakmıyor.
Bak Kerem kovarım evden görürsün ha.
Tamam Aslı tamam. Tamam ben de bakarım ona, sen de bakarsın. Tamam, beraber bakarız tamam.
Tamam.
Anlaştık.
Hadi barışın kız.
Hadi yemeği hazırla hadi gel. Hadi
Hadi barışın kız.
Ben hazırlayacağım.
barışalım. Tamam beraber hazırlayalım. Hadi
Ya.
Aslı hadi barışın barışın hadi.
gel, hadi gel barışalım. Hadi gel barışalım barışalım.
Özür dilerim.
Ben seni çok seviyorum Aslı.
Ben de seni Kerem.
Ya ayrıl be. Hadi.
Aslı Allah için rahat bırakın. Hadi biz gidiyoruz yemek hazırlayın siz de evinize gidin.
Ben oruçluyum.
Hadi Aslı gidelim.
Tamam hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Aa.
Hadi kendinize iyi bakın, bay bay.
Hadi görüşürüz.